Tüm püf noktaları, tüm ayrıntılarıyla restoranların zirve mezelerinden bir tanesi olan girit ezmenin tarifini vereceğim. Tarifi hazırlamaya geçmeden önce sunum için çok lezzetli bir önerim olacak sizlere. Yaklaşık 50 gram kadar bir küçük paket dolmalık fıstığı ısıttığım tavama alıyorum. Birazcık bunların renginin değişmesi gerekiyor. Ocağın altını kısın ki hızlı bir şekilde yanmasın. Şimdi geldik girit ezmenin en önemli anına. Yeşil bir sos hazırlayacağız. Peki bu sosun içinde ne olacak? Bir demet taze fesleğen. Fesleğenlerin üzerine 2-3 diş, bunlar minik olduğu için 4 tane sarımsağı aldım. Direkt üstüne eziyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar toz Antep fıstığı içine ilave ediyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Yanımda dursun, gerekirse eklerim. En önemli kısmı hazırladık. Şimdi sıra geldi peynirlere. Girit ezmenizin eğer çok tuzlu olmasını istemiyorsanız yarı yarıya lorla karıştırmanız gerekiyor. Yani 250 gram tam yağlı beyaz peynir kullanacaksanız 250 gram da lor kullanmanız gerekiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum, hiç tuz eklemedim. Hiç de eklemeyin çünkü peynirlerin tuzu gayet yeterli olacak. İlk olarak hazneye lorumu alıyorum. Sırada beyaz peynir. Elimle ufalayarak içine ekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde tekrar ne yapıyoruz? Bıst bıst.
Kremamsı dokusuyla girit ezme şipşak servisi hazır. En çok istek alan mezelerden biri olan girit ezme tarifini tüm püf noktalarıyla sizler için hazırladım. Detayların hepsine açıklamada ulaşabilirsiniz. Gelecek tariflerden ilk benim haberim olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun.